Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre gider. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Ne oluyor? İyi ki doğdun Tayaş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Tayaş. İyi ki doğdun Tayaş. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki yıllar Tayaş.
O var ya onu onu siz sayı buna verin bakayım. Al çocuğu.
Ha?
Çekiyorum babacığım yoksa.
Şey atlamıyor boşuna mı?
Evet. Çok güzel
Ezbe ya.
Çekin geçin.
Evet.
Dur dur fotoğrafını çekelim.
Çekiyorum çek. Ya da Elif'e verin.
Ya çok güzel.
Doğa!
Maşallah.
Doğa!
Buraya buraya.
Beyza! Doğa bakıyor Beyza.
Ta Ecre buraya bak.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Evet Tayaş.
Un çuvalı gibi tutuyor.
Vallahi şu Görünüyor mu şeyden?
Bu benim hediyem.
Kuzundaki.
Resim.
Hadi. Oradan çekilin de çocuk hediye açıyor.
Aa bu.
Bir videoda çıksaydı keşke.
Yapar. Zaten senin sesini duyulabilir her videoda.
Bak.
Sana makine Söyleme söyleme.
Bu da transporter.
kamera çekerken resim çekiyor mu?
Böyle açıyorsun tüm oyuncak arabalarını yerleştiriyorsun.
Wow. Oh my god. Çok iyi ya.
Sesiymiş.
Kameranın içinde çektiğim
Acaba sen Gözüm çok kötü.
Hani dedenin hediyesi.
Şu dönem. Hayır bu bizim şu dönem var.
Değil anne en sona. Kimin telefonu?
Yardım edeyim mi?
Eldiven şöyle.
Bak şuradan yırtarak açabilirsin.
Sonra başka ne geliyor?
İrfan.
Ha? Evet.
Nereye gidiyorsun?
Üç,
Bir,
Efendim?
İki,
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 bir,
bir, sıfır.
bir.
Oo, Benim çocuğumun ayakkabısına be.
Çok güzel.
Oo, hakikaten güzel.
Hadi artık.
Bu nasıl bir ayakkabı? Her tarafı bembeyaz.
Baksana turuncusu var, mavisi var.
Beğenmedin mi?
Yo bembeyaz
Aa.
Bak turuncusu var, mavisi var, turuncusu var,
gayet.
Gri var.
grisi var.
Benim beğendiğim ayakkabının numarası yok.
Taş ben giyerim.
Hayır ama dedenin beğendiği kötü mü?
Ben giyerim.
Ama hediye seçilmez işte.
Aynen.
Bakayım dur.
Ben giyerim.
Çok güzelmiş yani.
Tam Beyza
Ay bir
Rengi
giysin.
giy giyer Aslı değil, lumberjack.
harikaymış.
Ya bunu bir, bir kere
Beğenmedim. Of. Ay çok şık.
Oldu oldu.
Çocuk
Harikaymış.
Beğenenler artık.
Vallahi ben çok beğendim.
Ay benim
Ya.
Çocuğumun ayakkabısı çok güzel
Ay baba çok güzelmiş
Hadi
ya.
ya.
Ecre'ye ver.
Hangi taraftan oynanıyor bu?
Hadi Ecre ile koridorda oynayacaksın.
Atıyorsun vuruyorsun.
Tam
Ben biliyorum bak öğrettim ya.
Ağlıyor. Tamam sana da alacağım ya.
He, sana da alacak kuzum, dede sana da alacak.
Sana da alacağım ya. Tamam sana da alacağım kızım. Sana da alacağım.
Sen de mi ağlıyorsun ya? Hani bir...
He, he.
Tamam sana da alacağım kızım.
Bak bak
Alo.
Tamam.
bak bak.
Alo.
Sana da alacağım dede.
Ha? Hadi.
Dedesi sana Böyle vurursan yere düşer.
Kaç ay var şimdi bunun doğum gününe?
Altı.
Ne olacak?